Bugün günlerden 22 Ocak Cuma. Saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın girişimleri sonucunda Ege Üniversitesi'nin sağlık hizmetleri sunumunda oluşan borçlarının %91'i ödendi.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın Tıp Fakültesi Hastanesi ile Diş Hekimliği Fakültesi'nin sağlık hizmetleri sunumunda yıllar içinde oluşan borç yüküne yönelik girişimleri sonuç verdi. Tıp Fakültesi ve Diş Hekimliği Fakültesi'nin yaklaşık 946 milyon liralık borcu ödendi. Borç yükünden kurtularak yatırımlara hız verdiklerini kaydeden Rektör Budak, yatırımlarımız sayesinde vatandaşlarımıza çok daha iyi sağlık hizmeti verebilir hale geldik diye konuştu.
TÜBİTAK Stajyer Araştırmacı Burs Programı kapsamında destek almaya hak kazanan Ege Üniversitesi öğrencilerine Rektör Profesör Doktor Necdet Budak tarafından başarı belgesi verildi.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, TÜBİTAK'ın lisans öğrencilerine yönelik başlattığı stajyer araştırmacı burs programı kapsamında destek almaya hak kazanan Egeli öğrencilerle bir araya geldi. Öğrencilere başarı belgesi veren Rektör Budak, öğrencileri başarılarından dolayı tebrik etti.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı tarafından pandemi nedeniyle sağlık kuruluşlarına başvuramayanlara yönelik göz taraması yapılabilen internet sitesi hazırlandı.
Göz Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Melis Palamar Onay yöneticiliğinde uzman Doktor Cumaali Değirmenci ve Doktor Semir Yarımada'nın katkılarıyla hazırlanan gormeduzeyim.com internet sitesi sosyal sorumluluk projesi olarak hayata geçirildi. Hazırlanan internet sitesinde uzak ve yakın görme düzeyi ölçümleriyle görme seviyesi, renkli görme testiyle renk körlüğü taraması yapılabiliyor. Sitede ayrıca kişinin astigmat probleminin olup olmadığı konusunda fikir verilebiliyor.
Egeli akademisyen Doçent Doktor Hüseyin Hüsnü Kayıkçıoğlu'nun yürütücülüğünü yaptığı proje TÜBİTAK ardeb 1001 programları tarafından desteklenmeye uygun bulundu.
Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hüseyin Hüsnü Kayıkçıoğlu'nu ağırlayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak proje hakkında bilgi aldı. Organik atık yönetiminde yenileşimci kompostun toprak katkı maddesi olarak kullanım potansiyeli başlıklı proje, çevre ve doğal kaynakların korunmasını ve sürdürülebilir yönetimini amaçlıyor.
Ege Üniversitesi Çevre Sorunları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından sürdürülebilir yüzen yapılar sunumu gerçekleştirildi.
Çevre bilinci hakkında farkındalık oluşturmak amacıyla düzenlenen Perşembe seminerleri kapsamında çevre mühendisi Begüm Altıntaş tarafından yapılan sunuma Çevmer Müdürü Profesör Doktor Dinçer Ayaz, müdür yardımcıları, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Çevre mühendisi Begüm Altıntaş, dünyayı tehdit eden küresel ısınmanın etkisiyle buzulların erimesi ve dünyanın büyük bir kısmının su altında kalma tehlikesine karşı geliştirilen sürdürülebilir yüzen yapılar yaklaşımından bahsetti. Altıntaş, günümüz dünyasında sürdürülebilir yapılar tasarlamak ve bunları inşa etmenin bir tercih değil, zorunluluk olduğunu belirtti.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.